Harika bir
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ağaçları delip geçiyoruz.
Değil mi? Öyle değil mi?
İlk önce şuradaki sandığı açalım.
Beni iyi dinle. Elinizden geleni yaptığınız sürece ikiniz de ne yapsanız bende hayal kırıklığına neden olur.
Beleş. Of. Efsanevi kes. Ben oynuyorum. Mis gibi de oynuyorum.
Tamam mı?
Dev gibi de oynuyorum.
Pekala.
Bu muydu? Değil.
Unutmayın çocuklar. Hayatta hiçbir şeyi eksik yapmayın.
En iyi boyut değil.
Çünkü bu saçmalık. Bir için üzgünüm.
En iyi güç. Heh. Bende böyle bir şey var. Acayip iyi. Ama ilk önce
Gerçek atış. Geliyor.
eşyaları
Hazır mısın?
devi de siliyoruz ya. Efsanevilere de bakmayın. En güçlüsü bu zaten. Bir dur. Heh. Daha var. Daha 70 tane var. Şöyle yapsak.
Kolum aşırı sıcaklamış, bayağı bir susuz kalmış ve yemek yememiştim.
Sonraki videoda 99 gece yaparız.
Nöbet ve kan akışının kesilmesi.
Güncellemede. Yine.
Kulağa hoş gelmiyor.
99'da.
Hayır, değil. Robert, korkarım kanser ileri bir
Öyleli böyleli. Novaker oynuyor zaten bunu.
Bu da beyninin arkasında bu tümörün oluşmasına sebep oluyor.
Kanser mi diyorsun yani?
Ana!
Evet.
Böyle yapabiliyormuşuz.
Bu hiç mantıklı değil.
Ana ben boşuna yapıyorum.
Bobby çok sağlıklı. Bu nasıl birden ortaya çıkabilir?
İleri seviyede derken burada ne kadar zamandan bahsediyoruz?
Tak. Oğlum ben eşeğim ya. Teker teker siliyorum.
Birkaç, belki biraz daha fazla.
Sil. İki tane kaldı.
Ne kadar savaşacağım.
Bunu da sil. Sil. Silinmiyor. Neyse.
Ben başardım.
Oğlum yo efsanevi gelecek. Yo dondurulmuş gelecek. Ne? Bamba Cloud da var.
Bu bana neden oluyor?
Alalım bir tane.
Bilmiyorum.
Şimdi izle.
Çocuklara ne diyeceğim? Hı?
Güce bak güce. Bak güce bak.
Hadi sabun götürürüz. Kadir, yanımıza götürürüz.
Allah.
Acıkırsan gel.
Onu yeneceğini söyle.
Tamam da annem kafan gözükmesin.
Çünkü yeneceksin.
Ha?
Kafan gözükmesin.
Bu kadar basit.
Kafam gözükmez. Gözüktü mü yoksa? Dur bak dur dur.
Yok yok. Yok ya gözükmedi.
Benim telefonum nerede diyorum ben. Allah'ım tövbe estağfurullah.
Ha boş ver boş ver.
Merhaba çocuklar.
Neyse işte oynuyoruz.
Evet, aşağı in. Peanut.
Sonra videoda 99 geri gelecek. Parti. Parti panik. Maça estakrante.
İkinizi de ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Saçımı kestirdim.
Evet.
14.
Güzel.
Aha. Heh.
Ya
Rasta tipim.
ben hastayım.
Ne zor bir şeymiş.
Grip mi oldu?
O ne?
Bir tür kanserim var.
Saminis bedari.
Ölecek misin?
Siz de brainrot istiyorsanız hemen alt tarafta abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.
Hayır.
O nasıl kılıç?
Ama vücudumda bazı değişiklikler olacak.
Kafama girdi.
Ergenlik gibi mi? Her şeyi öğrendim ve kesinlikle bunu istemiyorum.
Şimdi ben bir kaydı durdurup geleyim.
Hayır, ergenlik gibi değil Cadence.
Kasacağım. Şuraya 10.000 yapayım.
Kanser vücudumu yiyor.
Hadi.
Güçsüzleştiriyor.
Durdurup geliyorum.
Daha
İnşallah biliyorsunuzdur oyunu.
8, 61, 62, 70 atış, vuruş yapabilir.
Abone olun. Amacımız 30 abone.
İç saha dış.
Oluyor. Dur. Oluyor. Görüyorsunuzdur inşallah parayı. Evet görüyorum. Telefondan çekiyorum, ne yapayım? Hadi.
Merhaba. Patagonya'da sinek balıkçılığı mı hayal ediyorsun yoksa?
Allah.
Hayır, o berrak sulardan olabildiğince uzak durmanın olduğu yerde nefes almak çok doğal, değil mi?
Lan ne oluyor? Yok oldu her şey.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama balık yakalayacaktık.
Bir tane bombe alıyoruz.
Motosiklet kadar Hatırlıyor musun?
Çöp.
Hı hı.
Artık tek yaptığım faturalandırılabilir saatleri güzel.
Aç. O! %10'luk geldi.
O para PlayStation 2 alabiliyor diye. Bak gerçekten de sırrını bana
Efsane geldi. Devasa.
Sırrımı mı?
Tabii.
Evet.
Nasıl gizemli tutuyorsun? Yemin edemem.
Ya of ya.
Ama peki
Yakut Sandı'ya benzemiyor mu?
Mı yoksa pembe yalanı mı istiyorsun?
Şeydeki.
pembe yalanı alayım.
Lan dur.
Keçiden güveniyorum.
Heh.
Özgüvenleri arttıralım John.
Şimdi bomba aldık.
Örnek olarak liderlik etmelisin.
Aha.
Oradayken bile orada değilsin. Burada oturuyorsun.
Bu mu bu mu?
Belgelere gömülüyorsun ve bu oyuncular için ilham kaynağı değilsin.
Bu. Çünkü güce baksana 4000.
Sen sordun dostum.
Bu 2002.6.
İşkilenden su etmeyi severim.
Ne?
Bak acı gerçek şu ki ben senden çok daha dinamik bir bireyim, tamam mı?
Bu ne oldu? Daha yeni gördüm.
Ve bebekler, yaşlılar, köpekler hepsi beni sever.
Bomba kullanayım mı?
Evet.
Dur pembe alana geçelim.
Açıkçası
Pembe alanı kıracağız.
yaşlandıkça daha kopuk hissediyorum.
Bomba!
Artık eğlencenin tadını çıkarmak halinde. Bu yüzden beyzbol ve bu yüzden seneye takımın başına senin geçmeni istiyorum. Çok doğalsın
Se! Allah!
Bir iyilik yapmanı istiyorum.
Sandıklara bak.
Evet.
Benim için bir vasiyet hazırlar mısın?
50 yaşında olsun.
Neden? Ah aldım.
Bence aşırı tepki veriyorsun.
Keşke öyle olsa.
10 seviye yapalım. 10 seviyeymiş zaten. Şunu açmak istiyorum ya.
Şuna bak. Cennette bile rahat olamaz buna.
İpi çekil.
Şey, değişmek için asla geç değildir.
400.000 yapayım.
3 yaşında yine kıyaslanarsın, değil mi?
Geleceğim. Allah. Tamam 400.000 yapıp geleceğim ben.
Yeterince şey şu.
Oluyor. Bitiyor.
Aman Tanrım.
Hadi.
Zavallı Bobby ve çocuklar.
Sandıkları da topluyoruz. Ve
Ona koçluğa devam edeceğime dair söz verdirdi.
bambı.
En büyük neşesini Robert'ı izlemek oldu.
Aha oldu. Zaten bunlar aşamayacağım. 15 seviye 25 seviye istiyorum bunlar.
Tanrım, benim için yapabileceğim bir şey olmalı.
Neyse. Hadi bakalım.
Yapabileceğim bir şey var.
Çarçöp.
Cliff'in teklifini kabul etmek.
Aç.
Sen Cliff'le konuşmamı duydun mu?
Oha!
Tamam John, her şeyi duyuyorum.
Hepsini aç.
Gizlice dinlemişsin.
O çocuklara koçluk yapmak için ne gerekiyorsa yapmalısın.
Bir tane efsanevi çıksın var ya.
Kendin için, Bobby için ve tabii tüm takım için.
Çöp. Çöp. Aç.
Kaybedersen de en azından Bobby'ye oğlunun oynadığını görmesi için son bir fırsat vermiş olursun.
Aç. Çöp. Çöp.
Riske girmeye değer bir zafer bu.
Oha. Açıyorum. 1.
Hem elimden geleni yapmış olurum.
Gözüküyor mu? 1. 2. 3. Açtım. Efsanevi geldi.
Bunu yaptığın için gerçekten minnettarım.
Efsanevi geldi. Çarçöp.
Benim için bir Evet, evet.
<clears throat>
Çocukları format etmek için 10 yılım üniversite hazırlık takımıyla karşılaşana kadar.
Nasıl lan bu? Nasıl bir şey bu?
Muhafazan göreve geçersin.
Bakalım.
Sonra bölgesel lige çıkar.
Oha bu ne?
Ve sonra da eyalet. Robert Lee ve küçükler liginden çıkan en çok karşılaşacağınız garanti.
Yok eder mi?
Kampa gitsin.
Yok ediyor. Yok ya diğeri daha iyi. Neyse.
Ama bunu büyütmeleri Bunları hatırlıyorsan ortaya.
Gözükmüyor. Ha. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet. İyi geceler. <laughs> Şaka sabah.
Bunu anlatmak için.